Şu an işimize en çok ne gelir biliyor musun? Sulh.
Ulan Kadir, ulan Kadir, sulh diyor ya. Aynen, yani bu olayda Kadir'in parmağı var maalesef. Ulan Kadir.
Kan lekesi çıkmaz. Sonsuza kadar kalır.
Kimi vurdular?
Ha! Helal be Kadir ya. Senin gibi dostun olsun var ya, güvenlesin. Bak senin için ağlıyor. Eşref'in sağ sol kolunu kırdılar diye. Tamam yani Nusret'e söyledi, fikri o verdi. Tamam olabilir ama elle sıkıştı şimdi. %50-50 falan yapalım diye. Ama aması yok yani. <laughs> Yavşaksın abi. <laughs> 10 numara şerefsiz rol yapıyor yani. Evet arkadaşlar, beyler bayanlar, yeni bir videoya gönülden hoş geldiniz diyorum aga. Eşref Rüya 6. bölümün fragmanını izleyeceğiz. Abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlara da yazın ve direkt de başlayalım aga.
Savaşlarda masumlar da zarar görür.
Oysa her şey bambaşka olabilir.
Nasıl bambaşka?
Nasıl bambaşka? Yani nasıl hayal ediyorsun bir mafyacılığı?
Normal bir hayat.
Yani mafyacılık şimdi anormal bir hayat mı yani? Ne demek istiyorsun?
Sıcak bir yuvanın hayalini nasıl kurmaz bir insan?
Ailem var.
Bu dünyada seni seven
Aa, ne yapıyorsunuz ya? Millet seyrediyor, aile seyrediyor. Ben bunu babamla annemle nasıl izleyeceğim ya?
bir kadının
Yani o sahneler biraz şey, böyle bir tuhaf olabiliyor şeyin yanında. Yani hanımla kız arkadaşla başka da. Şimdi aileyle biraz zor duruma düşebiliyor insan.
sıcaklığını hissetmekle aynı şey değil. Kardeşinle ilgili bir şey bulmuş olabilirler. Biz mahvoluruz. Eşref'i tanımıyorsun sen. Senin Eşref'le aranda bir şey olmadı değil mi?
Oldu. Hem de neler oldu acaba? Yani o kadarını ben de merak ediyorum. Siz neler yaşadınız yani? Bu polis oluyormuş. Polis olarak da bu Eşref'in peşinde. Aşkta yaşamışlar. O da var. Evet.
Hayatımda kalbi kırık bir kadından korktuğum kadar kimseden korkmadım.
Korkmaya da hakkım var yani. Arabanı bile çizerler ha. O araba çizdirilmez. Yani güzel bir araba. Ona dikkat et. Gerisi yalan.
Kork zaten.
Şu an işimize en çok ne gelir biliyor musun? Sulh.
Ulan Kadir. Ulan Kadir. Sulh diyor ya. Hem yem olarak veriyor şu sağ ve sol kollarını o Nusret'e.
Aynen, yani bu olayda Kadir'in şeyi var yani, parmağı var maalesef. Ulan Kadir.
Seninle hikayemiz kanla yazılıyor Eşref Tek.
Kanla yazılıyor Eşref. Zaten erkekler yani savaşçıl bir millettir yani. Böyle biraz daha şeyi seviyoruz biz, böyle aksiyon maksiyon. O yüzden kan olacak. Olmadan olmuyor yani. Birisine şey biraz spor, idman yapılması gerekiyor. Şöyle vurarak, murarak, çatarak. Yani stres atıyorsun. Çok iyi geliyor yani biraz.
Kan lekesi çıkmaz. Sonsuza kadar kalır.
Kimi vurdular?
Ha! Helal be Kadir ya. Senin gibi dostun olsun var ya, güvenlesin. Bak senin için ağlıyor. Eşref'in sağ sol kolunu kırdılar diye. Senin için ağlıyor bile yani. Tamam yani Nusret'e söyledi, fikri o verdi. Tamam olabilir ama elle sıkıştı şimdi. %50-50 falan yapalım diye. Ama aması yok yani. <laughs> Yavşaksın abi. <laughs> Yani rol olarak sadece. Kendisine bir şey söylemiyorum. Güzel bir rol yapıyor. 10 numara şerefsiz rol yapıyor yani.
Ne yapabilirim senin için?
Bir de ağlıyor lan.
Tek bir şey.
Ne istersen.
Tövbe estağfurullah ya. Ne demek yani bu şimdik?
Kendine bir iyilik yap, konuyu kapat.
Ne bu kadar istemiş sadece, iyiymiş.
Eşref Rüya yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.
Ben olsam ne isterdim biliyor musun? Puh, neler isterdim. Arabamı çizmeyeceğim. Hele ki öyle bir arabayı. Ben onu isterdim. De sözüne durmazdı yani. Görüyorsun Kadir bile sözünde durmuyor. Yanında ağlıyor ama sözünde durmuyor Kadir. Yani onun sözlerine kim inanır? Ancak Kadir inanır. Olay da nereden büyüdü? Şimdi şu kız Rüya düğününde İzzet şarkı istemiş. Yani o şu bir tane kız vardı ya, şunun küçük kardeşini kaçırmış. Kaçırırken de bu da geldi, bıçakladım tamam kız arkadaşımı geri bırak diye dönüyor. O da diyor ki ya abimin istediği şarkısını niye çalmadın diye isyan ediyor. Senin kardeşini de öldüreceğim. Benimki de öldü. Seninki de ölecek şimdilik diyor. Öyle bir boka karışıyorlar. Yani olay İzzet'in sevdiği şarkısı çalınmadığından dolayı bu kan davası başlıyor. Aslında özü bu şu kan davasının. Onun üzerine de tabii ki de laflar edildi. Şu kıza küfür edildi. Buna da küfür edildi. Sonra da bu da gitti adamlarını dövdü. Sonra da bir de üzerine İzzet'in çükünü kesti. Çükünü keserek de Nusret dedi ki, yani babası oluyor. Dedi ki ya bari şu eti alalım da mangalda yakalım dedi. Öyle demedi tabii ki de ama ben olsam öyle yapardım yani. Zaten Nusret ismi. O da gidiyor şimdi çükün yerde kalmayacak diyor Nusret de. Yani iyi bir evlat değildin ama biz de iyi adamlar değiliz yani diyor. İnsanları zehirliyoruz diyor. Evet, o şekilde de kan davası başlıyor. Yani ilk başta sevdiği şarkısı çalınmadı İzzet'in. Onun üzerine çükü kesildi ve ondan sonra da şimdi kan davasının içindeler.
Evet arkadaşlar, beyler bayanlar, abone ve like ve yorumlara yazın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.